Açılış konuşmasını mı? O zaman Mithat Bey, seni alalım, buyurun.
Divan Başkanım, Divan Başkan Yardımcılarım, siyasi partilerimizin ilçe başkanları, gençlik kolları, yöneticileri, belediyemizin basın ve halkla ilişkiler enformasyon müdürlüğü, saygıdeğer futbolcularımız, ben onlara evlatlarım diyorum her zaman. Hanımefendiler, beyefendiler, olağanüstü genel kurulumuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün burada olağanüstü bir genel kurul yapıyoruz. Spor yasasının gerektirdiği üzere tüzüğümüzü tadilatını gerçekleştireceğiz. Bunu gerçekleştirirken de birkaç konuya değinmek istiyorum. Çünkü Bağcılar Güneşli Spor Kulübü kocaman bir aile, yaptığı etkinlikleri, yaptığı faaliyetleri. Aslında Bağcılar Güneşli Spor Kulübü Bağcılar tarihiyle yaşıt bir spor kulübü. Nasıl mı? Aslında Bağcılar Güneşli Spor Kulübü tarihte kurulan Salkım Spor, Yeşilbağ Spor, Bağcılar Spor dönüşerek Bağcılar'a dışarıdan kulüpler getirildiği için o kulübün ismi Bağcılar Güneşli Spor Kulübü oldu. Peki biz bu kulübe başkan nasıl olduk? Bunu da kamuoyunun artık bilmesi gerektiğini ve sabrınıza sığınaraktan bunları kamuoyuyla paylaşmam gerektiğini bugün itibariyle düşündüm. Sene 2016, 2015-2016 sezonunda Bağcılar Spor Bölgesel Amatör Lig'den düşmüş, milyonlar harcanmış, Bağcılar'a dışarıdan Çekmeköy'den bir spor kulübü getirildi. Bir Bağcılar Spor var, bir de Çekmeköy'den getirilen bir spor kulübü var. Bu kulüp birinin kucağına atılması lazımdı. Bu kulüp bir fedakarlık yapacak bir delinin kucağına atıldı. İşte o deli karşınızda duruyor. Ne futbolcusu, ne malzemesi, ne tesisi hiçbir yerden destek almadan kucağımıza atıldı. Süper amatörde milyonlar harcanan bir lig. Ve Çok uzatmayacağım aslında. Bağcılar'ın çocuklarına değer verdiğini söyleyen insanların Bağcılar'ın çocuklarına ihanet ettiklerini gözlerinizin önüne sermek için bunu söylüyorum. Çünkü o dışarıdan getirilen spor kulüpleri milyonlar harcanarak sizlerin bizlerin vergileriyle ya da iş adamlarının destekleriyle milyonlar harcanarak bugün Bağcılar'ın bir profesyonel futbol takımı yok. Sebep ne? Dışarıdan getirilip dışarıdan futbolcular getirildiği için. Buranın öz evlatlarının profesyonel topçusu da var. Bölgesel amatörde oynayan topçusu da var. Yanlışsam beni düzelt Mete Başkan, Kamil Başkan, Mehmet abi. Maalesef Bağcılar'ın çocuklarına değer bu kadar veriliyor. Bunu yaparken yöneticilerimiz yanıltılıyor. Maalesef bugün Bağcılar Spor'unda bölgesel amatörlük değil, başka ilçede gidip mücadele ettiğine şahit olacağız. Ve oradan yine bir başka kulüp getirilecek. O kulübe milyonlar aktarılacak ama başarı yok. İşte başarısızlığın temeli bu. Evet, biz Bağcılar Belediye'mizden çok destek alıyoruz. Nasıl destek alıyoruz? Daha önce biz bu işlere girmeden önce sadece malzeme desteği veriyorlardı. Biz o dönemde, o dönemin belediye başkanından Mehmet abim de o zaman sporla alakalı başkan danışmanıydı. Bu paraları, malzemeleri çocuklarımıza giydirmeyeceğimiz malzemeyi bize vermeyin dedik ve onlar da dediler ki durum tespiti yaptık, önlerine koyduk ve bunun yerine maddi destek vermeye başladılar. Geçtiğimiz yılda Bağcılar Belediye Başkanımız Abdullah Özdemir bunu %100 zamlandırarak kulüplerimize verdi. Tabii ki sadece bu paralarla bu işler dönmüyor. Kulüplerin kirası var, tesisi var, suyu var, servisi var, var oğlu var. Yani şunu ifade etmek için bunları anlattım. Geldiğimiz bir süreçte Yeniden Refah Partisi Bağcılar İlçe Başkanı Faruk Bağcı da geldi. Hoş geldiniz. Şimdi geldiğimiz süreçte geçtiğimiz yıl Bizim biliyorsunuz Bağcılar İmam Hatip Lisesi'nin bahçesinin yanında bir halı sahamız vardı. Çocuklarımız burada sporlarını yapıyorlar, idmanlarını yapıyorlardı. Maalesef ki rant ortaya çıkınca birileri bizim o tesisimizi ihaleye çıkardı. Tesisin içerisine binayı biz yaptığımız halde, binayı da nasıl yaptığımızı da ifade edeyim mi? Açık ve net. Biliyorsunuz ki ben Güneşli Haber Gazetesi'nin sahibiyim. O dönemki belediye başkanımız Lokman Çağrıcı 2013-2014 seçimlerinde gazetemin bir alacağı vardı belediyeden reklamlarıyla alakalı. Ben bu alacağımın yerine belediyeye dedim ki benim evlatlarımın tesisi yok, soyunma odası yok. İmam Hatip'in yanındaki sahaya bir soyunma odası kulüp binası yapalım dedim. Sağ olsun o da yaptı ama şimdi diyorlar ki burayı Bağcılar Belediyesi yaptı. Burayı Bağcılar Güneşli Spor Kulübü'nün evlatları terk edecek, boşaltacaksınız diyorlar. Ve şu anda adli makamlarla hukuksal olarak mücadelemiz sürüyor. Ben bugün burada görevi bırakacak olsam bile bunun takipçisi olacağım. Ben biliyorum ki gençlerin ve çocukların başkanı olan Bağcılar Belediye Başkanı Abdullah Özdemir de Bağcılar Güneşli Spor Kulübü'nün çocuklarının sokağa atılmasına razı olmayacaktır. Buna o da dik duracaktır diye düşünüyorum. Bunları niye anlattım? Bilin istedim. Çünkü 2016-2023 8 yıl oldu kulüp başkanı olalı. 8 yıldır benimle beraber yol yürüyen arkadaşlarımın çoğu burada. 10 milyonun üzerinde kendi cebimden para harcamışım. 5 milyona yakın da yanımda bulunan arkadaşlarımdan tedarik ettiğimiz parayla 15 milyonun üzerine çıkıyor bu rakam. Niye? Biz Bağcılar'ın çocukları için bunu yaptık. Birileri gelip de Bağcılar'ın çocuklarının tesislerini elinden alıp halı sahaları rant haline getirsin diye yapmadık. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü çok doluyum. Tatildeydim 15 gün. 15 gün boyunca bile bu işlerle sürekli telefonla görüşmeler yaptım. Benim bu çocukların gözüne baktığımda o ışıltıyı görüyorum. Hepsini ben evladım, kardeşim olarak görüyorum. Ha ben bugün görevi bırakacağım.
Ama bu demek değil ki ben Bağcılar Güneşli Spor'u yetim bırakacağım, öksüz bırakacağım. Evet, ben bugün görevi bu spor kulübünün formasını giymiş, ilk lisansı bu kulüpten çıkmış, altyapı hocalığı yapmış, A takım hocalığı yapmış, beraber yol yürüdüğüm kardeşim Sefa İpek kardeşime bırakacağım. Ama onun yanında da dimdik duracağım. Hangi dakika, hangi zaman yanında olmamı istiyorsa yanında o vakit orada olacağım. Çünkü biz Bağcılar'ın çocuklarına hizmet eden bir spor kulübüyüz. Bağcılar'ın tarihi ile yaşıt bir spor kulübüyüz. Kongremizin hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Katıldığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Uzattım. Biraz içimi dökme gerekiyordu. Çünkü biz büyük bir aileyiz. Bu aileyle bunları paylaşmam gerekiyordu. Bu anlattıklarım mücadelemde de yalnız kaldığımı ifade edeyim. Siyasilere de sistemde bulunayım. Hiç kimse ne oluyor deyip telefon açıp sormadı. Bunu da buradan siyasilere de sistem olarak göndermiş olayım. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.